Kâle rahimehullah haddesena Osmanu kâle haddesena Cerir an Mansur an İbrahim'e an Alkamete kâle kâle Abdullah. Hanefi mezhebinin delili olan hadisi şeriflerden biri. İbrahim'ün Nehai Alkame Abdullah bin Mesud'dan rivayet ediyor. İmam-ı Azam genellikle bu senetle gelen hadisi şerifleri kendisine delil olarak almıştır. Sallen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Kâle İbrahim la edri zâde ev nekasa. İbrahim'in Nehai fazla mı yoksa eksik mi kıldı bilemiyorum. Felemma selleme, Peygamberimiz selam verince kıyle lehu, Peygamberimize denildi ki ya Resulallah ehadese fis salati şey, namazda bir şey mi oldu? Ya bir rekat eksik kıldı Peygamberimiz ya da bir rekat fazla kıldı. Kale ve mâzâk, ne var dedi Peygamberimiz. Kâlu salleyte keza ve keza, şöyle şöyle kıldın. Fesena ricleyhi, Peygamberimiz ayaklarını kıvırdı ve istakbelel kıble, ayaklarını çevirdi, kıbleye döndü ve secede secdeteyni sümme sellem, ve iki defa secde yaptı. Sonra selam verdi. Bu secdenin adı nedir? Secde-i sehiv. Felemme akbel aleyna, bize bir vecihi, yüzünü bize çevirince kâle innehu lev hadese fis salati şey'un lenebbe'tukum bih. Namazda yeni bir emir bana gelse ve mutlaka size haber verirdim. Velakin innema ene beşerun mislukum. Ben de sizin gibi bir beşerim. Ensa kema tensevun. Sizin unuttuğunuz gibi ben de unutabilirim. Fe izâ nesitu fezekkirûni. Unuttuğum zaman bana hatırlatın. Peki hatırlatmak nasıl olur? Cemaat imama nasıl hatırlatır? Geçen Fatih Camii imamı dördüncü rekata kalkarken oturacak oldu. Cemaatten hemen Sübhanallah diye hatırlattılar. Evet. Demek ki bu şekilde hatırlatılıyor. Ama hatırlatan hanım ise arkasında el çırparak hatırlatır. Çünkü kadın sesi namazda cemaatin zihnini, ilgisini, dikkatini dağıtabilir. Ve izâ şekke ahadukum fî salâtihi, biriniz namazında şüpheye düşecek olsa fel yeteharras savabe, doğru olanı araştırsın, dikkate alsın. Fel yutim aleyhi, ona göre tamamlasın. Yani 3 mü kıldım, 4 mü? Zannı galip neyse Büyük bir ihtimalle 3 kıldım herhalde. O zaman bir rekat daha kılacak. Büyük bir ihtimalle 4 kıldım derse namazı o şekilde tamamlayacak. Sümme liyusellim, sonra selam versin. Sümme yescud secdeteyni, sonra iki rekat secdeyi sehiv yapsın. Fihi enne fihi delilen ala cevazin neshi ve cevazi tevakku'i sahabeti zalik. Burada şunu anlıyoruz. Nesih caizdir. Sahabe de bir nesih beklentisi içindeler. Yani emir değişebilir. Namaz hiç değişmeyen bir emir. Namaz emri bile Cenab-ı Hak tarafından değiştirilebilir düşüncesi olduğu için bir şey mi meydana geldi? Bu hadis-i şerifin bir başka rivayetinde Peygamber Efendimiz 5 rekat namaz kılmıştı. Ve Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e bu durum bildirildiğinde unutmadım, unutturuldum ifadesini kullanmakta. Bu konu üzerinde değerli hadis ve fıkıh alimi Kadı İyad Şifa adlı o muazzam, o muhteşem eserinde çok geniş bilgiler veriyor. Yani peygamberler için caiz olan olmayan konuları anlatırken mesela enne fihi cevazen nisyani fil ef'ali alel enbiya aleyhissalatu vesselam. Peygamberlerin bir takım fiillerinde unutmaları caizdir denilmiştir. Ama sözlerinde böyle bir cevaz yoktur. Peygamberler ne ayeti kerimeyi ne herhangi bir emri unutmaları mümkün değil. Peki niçin bana unutturuldu diyor. Yani bizzat Peygamberimiz örnek olsun diye. 5 rekat kıldık. Ne yaparız? 6'ya tamamlarız. Çünkü 5 rekatlı namaz olmaz. 5 rekat kılıp selam verdiğimiz takdirde bu namaz iade edilir. 5. rekata kalkarken cemaat uyarır ve oturup beklerler. 4 rekata kadar uyarlar. 5. rekatta cemaatin uyma mecburiyeti yok. İşte bunlar Peygamberimizin bu davranışları sebebiyle olmaktadır. Hayatında hiç gece namazını terk etmeyen Peygamber-i Zişan Efendimiz üzerine bir defa güneş doğmuştu. Bir askeri hareket esnasında Bilal Hazretleri, Bilal-i Habeşi radıyallahu anh nöbetçi olarak bırakıldı. Bilal de uyudu, Peygamberimiz de. Ve niçin? Ahir zaman Müslümanı sabah namazını kılmadığı takdirde nasıl davranacak? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu noktada bize fiiliyle örnektir. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz güneş doğduktan epey yükseldikten sonra o namazı cemaatle beraber kılmış, kıldırmıştır. Dolayısıyla bu sünneti bizzat yaşaması için, bize göstermesi için, ümmetine öğretmesi için bu gerçekleşmiştir.